31 Mart'ta verilecek karar sonrası önümüzde 4 yıl seçimsiz geçecek bir süreç olacak. Pandeminin getirdiği, dış etkenlerle oluşan ve halkımızın alım gücündeki azalmayı, enflasyonla mücadeleyi inşallah başaracağız. O istikrarı sağladıktan sonra hep beraber şu anda ekonomi politikalarımız, vatandaşlarımızın, emeklimizin, işçimizin alım gücünü artırmaya yönelik çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Nasıl 2001'de devraldığımız tabloyu düzeltmişsek, bu geçtiğimiz o olumsuz süreçlerden kaynaklanan o alım gücündeki azalmayı da inşallah ortadan kaldıracak olan yine AK Parti'dir, Recep Tayyip Erdoğan'dır, Cumhur İttifakı'dır. Bakanlarıyla, milletvekilleriyle uyumlu belediye başkanları daha fazla proje üretiyor. Cumhurbaşkanıyla uyumlu başkanlar daha fazla proje üretiyor. Ama bakanlarla, milletvekilleriyle, Cumhurbaşkanıyla didişerek, proje üretmeyerek şehirlerine zaman kaybettiren başkanlar da maalesef o şehirlere zarar vermeye devam ediyor. O nedenle inşallah bu fırsatı hep beraber değerlendireceğiz. Burada hemen sözümüzü başka tarafa çekmek isteyenler olabilir. Sanki işte muhalefet belediyelerine destek vermiyor musunuz diyenler olabilir. Elbette ki nüfusa göre bütün belediyelere eşit paylar veriliyor. Ama eğer bakanıyla, milletvekiliyle, cumhurbaşkanıyla, hükümetiyle, kabinesiyle uyumlu çalışan, teşkilatıyla uyumlu çalışan başkanlar proje üretiyor, aynı masayı paylaşıyor ve o ürettiği projelerin kabul edilmesi için özellikle takipçilik noktasında, talep noktasında daha fazla hareket ediyor. İşte bu avantaj, bu avantajı Esenler'de de İstanbul Büyükşehir'de de inşallah 31 Mart'ta hep beraber yakalayacağız. Ben hemşehrilerimizin güçlü bir destek vereceklerine yürekten inanıyorum. Ondan hiç şüphemiz yok. Tabii 35 gün gibi 35 gün gibi kısa bir zaman var. Bu zaman zarfı içerisinde özellikle ulaşamadığımız herkese de ulaşarak ve İstanbul'da da inşallah yüksek oranda bir başarıyı sağlayacağız. Muhalefetin içinde bulunduğu durumu sizlere benim ifade etmeme bile gerek yok. Var mı gerek?
İşte seçimleri biz 10 ay önce atlattık. 2023 Mayıs seçimleri iki turlu gerçekleşti ve millet tercihini yine Cumhur İttifakı'ndan yana kullandı. 17 sandıktan bu yana milletimizin Cumhur İttifakı'na, AK Parti'ye, Cumhurbaşkanımıza güveni var. Şimdi 18. sandık geliyor ve inşallah bu güvenin artarak devam ettiğini hep beraber göreceğiz. Muhalefete güvenin nasıl olacağını da muhalefet partileri kendileri görecekler. O seçim satımı halinde seçimden 6 ay öncesi o tartışmaları bir hatırlayalım. Bir Cumhurbaşkanı adayı çıkarmışlardı. Altılı masada beraber oldular. Masanın altındaki vardı, üstündekiler vardı. Bir mutabakata vardılar. Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterdikleri kişiyi gördük ki sonradan partilerine genel başkan olmaya bile layık görmediler. Ve o yardımcı olarak tayin ettikleri yardımcı adaylarını milletin huzuruna çıkardıkları da şimdi her biri birbirine düştü. Demek ki Allah korusun bunlar iktidar olsaymış o Cumhurbaşkanı yardımcıları ilk günden hemen paylaşım kavgasına tutuşacaklarmış. İşte bunların siyaseti, bunların samimiyeti bu. O nedenle milletimiz her şeyi ayan beyan görüyor. 31 Mart'ta da inşallah yerel yönetimlerde, belediyelerde de Cumhur İttifakı ve gerçek belediyeciliği başlatarak Türkiye'nin istikrarını daha da kökleştirecekler. Ve biz de milletimize olan bu şükran borcumuzu yerine getirebilmek için gecemizi gündüzümüze katmaya devam edeceğiz inşallah. Ben bu gecede bizleri buluşturan çok değerli federasyon başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanımız bizleri yalnız bırakmadı. Yine Gençlik Kolları Başkanımız muhteşem bir konuşmasıyla Esenlerlilere ve hemşehrilerimize hitap ettiler. Onun da geleceğinin ne kadar parlak olduğunu görüyoruz. İnşallah yetişecek ve hemşehrilerimize hizmet edecek inşallah. Ben bu duygu ve düşüncelerle Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyorum. Rabbim ülkemizi şer güçlerden korusun diyorum. Ve inşallah milletimizin huzuru ve güvenliği için, adaleti için çalışmaya devam edeceğiz. Sizlerin bir evladı, kardeşi olarak her zaman Ankara'da bir kapınız var. Adalet Bakanlığımızla ilgili işler olur, diğer konular olur. Her konuda milletvekilliği dönemimizde olduğu gibi sizlerle beraber olmaya, sizlerin dertleriyle dertlenmeye devam edeceğiz. Ve dernek başkanlarımızla beraber de inşallah İstanbul'daki birliğimizi, beraberliğimizi daha güçlü bir şekilde devam ettireceğiz. Hazır mıyız? Hazır değil miyiz? Hazırız ve kararlıyız inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanımızı göndermeyeceğiz hemen. Değerli misafirlerimiz ayrılmayalım. Bir aile fotoğrafı alacağız.